Nerede, ne zaman istersen.
Hudutsuz Sevda yine durdurak bilmeyen akıcı bir bölümle ekranlardaydı. Dizi bu bölüm o kadar uzundu ki bir reklam arası bile vermediler. Bölümün son 20 dakikası bu videoyu yetiştirebilmek adına son sahneyi kestirebilmeye çalışıyordum. Tabii ki de kestiremedim. Bölüm sonu da beklemediğimiz bir sonla bitti. Son iki bölüm sonu gibi heyecanlı bitmedi ama Zeynep ile Halil İbrahim'in arası gitgide açılıyor. Zeynep'in dediği Halil İbrahim'in gözlerindeki o sevginin tekrar gelmesi için Halil İbrahim'in intikamını alması gerek. O yüzden de Halo harekete geçip Yılmaz'ı bitirmesi lazım. Peki Yılmaz'ı bitirebilecek mi? Yılmaz ansızın ortaya çıkıp Halil İbrahim'i öldüreceğini söyledi. Eğer ki Halil İbrahim bunu bilip hareket ederse Yılmaz'ı bitirebilir. Halil İbrahim Yılmaz'ı bitirsin diyenler bu videoyu beğenerek sayılarını belli edebilirler. Yarınki uzun analiz videomuzda Yılmaz'dan tutun da Rızvan'a, ondan tutun da Zeynep'le Halil İbrahim meselesine kadar her şeyi konuşacağız. Hudutsuz Sevda'nın yeni bölümlerine dair yapacağımız videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.